Hepinize merhaba arkadaşlar. Güncelleme inceliyoruz. Yine en sevdiğim güncellemelerden biri. Giriyoruz. Hadi gir artık şuraya.
Güneş çok tatlı.
Güneş acaba gerçekten gözlük takacak mı? Çok merak ediyorum.
Aa, inşallah takar.
Kapa gözünü. Bu arada yanımda arkadaşlar ee, Esma var. Ah girdi. <gasps> Tom ve arkadaşlar eğlence, macera, keyifli pek çok etkinlik. Kulüpler geldi. Kulüp oluştur veya bir kulübe katıl. Arkadaşlarımla oyna. Sıralamada en yüksek sıralamalı sıralamada yüksek ve muhteşem ödüller kazan.
Oha.
Etrafa bakın.
Bu ne lan? <laughs>
Lan. Bekle, küçülmem lazım.
Büyümem.
Bakma. Bir şey gördüm de orada.
O Tom yazıyordu.
İşte yazısını gördüm ben de.
Gö yüz vardı.
Allah kahretmesin. Allah.
Kızın kıyafeti çok güzel.
Ben altınla veya gerçek parayla satıldığını görmedim.
Ben de görmedim. İnşallah gerçek parayla satılır.
Ama net gerçek parayla satılıyor aslında.
Evet, çok güzel çünkü.
Ama altında olan da geldi.
Aa, bir bakalım mı?
Bekle. İlk önce etrafı.
Sürpriz kutuda neler var bakalım.
Ben almamıştım. Bugün alayım.
Elmas.
Evet arkadaşlar, reklam olmasın diye ve uzun sürmesin diye şey yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Üst çıksın ya da elmas.
Bismillahirrahmanirrahim. <gasps>
Oha, çok güzel.
Neler çıkıyor? yüz yirmi beş elmas çıkıyor. Çıkarsa çok iyi olur. Gözlük çıkıyor. Üst çok iyi.
Evet. altmış beş elmas da iyi bu arada.
Neyse bakmayalım. İlk önce dünyayı şey yapmak istiyorum.
Bu ne?
Crazy Run.
Hayır. Aa, Tom bu.
Anam Tomcuk.
Aa! Çok tatlı.
Konuşan Tom. Benim boyum <laughs> kadar. Küresel hedef.
Aa, bu ne? Nasıl bunu yapacağız?
Bir şeyler yapacağız herhalde.
Yaparız biz, boşver. Balık tutma şeyi hala var.
Bulurum ben.
Onlar kim?
Bilim insanı.
Bilim insanı ve Nimda.
Nimda. Ne diyorlar bakmak istiyorum. Evet sevgili bilimci dostum, hayat işte. Bir gün bakmışsın dostun olmuş, bir gün bakmışsın dünyanın en güçlü kötüsü karşına ne çıkacağını tahmin edemiyorsun.
Bilim insanı kötü bir şey yapacak galiba.
Ama şu an tatildeyim. Sadece dinlenmek istiyorum. Bilim insanı.
Morgana'nın bunca zamandır glitch olduğuna inanamıyorum. Morgana kimdi?
Nasıl? Morgana kimdi ki? Bakalım mı be?
Neyse. Bunu nasıl fark edemedim? Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Kalbindeki iyilik olabilir mi? Bir dakika ya, ben az önce denizin üstünde köpek balığı gördüm. Üstünde de sürpriz kutu vardı. Bakayım.
Aa.
Bak geliyor geliyor. Tralalala tralala.
<laughs> Çok tatlış.
Allah belanı vermesin.
Oha. Deniz niye o kadar derin?
<gasps> Kalavera.
O kalavera. Orada birisi var. Eyşan orada galiba bu bilim Nimda'nın dediği, hayır, bilim insanının dediği kişi var.
Dur. Şu kutuyu alacağım. Ya alınmıyor. Neyse sonra alırım.
Ayağın değiyor ama. Bak şurada. Yok oldu. İnsan, hayır. İyi.
Yüzüğü bir tane burada bir şey. İnsan yok oldu.
Balık mı bu?
Hayır panda.
Ha bu.
Allah belanı versin ya.
Bu. Hmm.
Tralala tralala. Bombardina krokodila.
Ayakkabısı da ayakkabısı da mavi. Aha oraya gidiyor.
Acaba orada bir şey mi var?
Bakalım mı? Çünkü içinden geçiyor ta e, taşın.
Yeter.
Niye bu kadar yavaş gidiyor?
Bombardina krokodila. Mi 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 mi. Bak buranın içerisi. <gasps> Yataklara falan bak.
Oha.
O ne? Kalavera kafası.
Kapı.
Kafası. <laughs> Konuşmayı unuttum. Oh my god.
Şu taşın içine girebiliyor muyuz? Baksana traleli traleli oraya girdi.
Belki de tralala tralala içindedir. Ve tralala tralala geliyor.
Geliyor.
Ama girilmiyor buraya. Merhaba aşko.
Girdi.
Neyse. Şurası çok güzel bir yere benziyor.
Evet.
Ben normal hayatta da böyle yerleri çok seviyorum.
Oha köprüye bak.
Köprüye çok şaşırmadım. <laughs>
Yok köpek değil köprü.
Köprüye işte.
İyi.
Ben gerçek hayatta da böyle yerlere bayılıyorum.
Aa, ev çok iyi.
Evin içine bakalım. Kutu vardır.
Evet, kesin vardır.
Ben zaten şu anda iki tane kutu buldum. Kim bilir kaç tane kutu var.
Bir tane alırsak kaç tane kutu olduğunu gösteriyor zaten.
Lan. Bunu görünce Toca Boca'da da böyle bir duvar kağıdı vardı. O geldi aklıma. Neyse evin içi güzelmiş işte. <laughs>
Ben şu o şuradaki şeyi çok merak ettim.
Pengele. Neyi?
Ödül vardı ya bir tane. İç, arkana dön bir.
Ha şu şey şey işte bir şey.
<laughs> Aa, güneşe bakmadık.
Bir dakika sabah sabitleyelim. Hemen. Heh. Gözükmüyor tamamıyla. <gasps> Sabah olabiliyor.
Oha, çok güzel.
Güneş nerede? Bacım neredesin?
Güneş nerede lan?
Bacım.
Yazın güneş olmaz mı? Orada.
Hmm.
Ama yok.
Giymiş giymiş galiba. Yok giymemiş. Ya buradan tek kendimiz çıkmak zorundayız ya. Sinirim bozuldu.
Orada. Orada.
Ortayı ben gördüm.
Bir bakalım yeni balık falan gelmiş mi diye.
Hemen bakalım. Ay çıkartmalara niye
Gelmiş.
gelmemiş. Kulübü nereden oluşturuyoruz acaba ya?
Bilmiyorum.
O zaman hazır mısın? Mağazaya bak.
Evet.
Bu ne?
Hayır. Ka- e, evlerin olduğu yere bakmadık.
Denizin güzelliği şaka mı?
Çok güzel.
Bu ne?
Aşağı inmişiz galiba.
<gasps>
Oha!
Ananı.
<laughs> Çok güzel Eyşan.
Uy.
Bak önüne dön. Şuraya kırmızı halı serseler tam olacak.
Şey, kırmızı halı serdin. Açılır önüme halı atılır. Avramı su şekerim tutarım. İstediğim anda arata gelim. Gerektiğinden öderim. Benden bir tane daha yok. Ana bak.
Aa, bunları toplayacağız galiba.
Bir. Orada da var.
Ben bu. Ben. Kaçma lan buraya.
Çok da tatlı koşuyor.
Tamam, ne yapacağımızı bulduk.
Ama belki o değildir.
O o.
Bakalım mı?
Artık mağazaya bakmak istiyorum. <gasps> Oh my god.
Ya parayla gelmiş. Şu oha şort çok iyi. Biz bu güncellemede çok güzel R P, R P'ler yaparız.
Petbot. Ben bir tane almak istiyorum ama.
Bence alma çünkü içinden arı ya da papağan da çıkabilir. Çıkmayabilir ama.
Ama şunlar ama ya.
Çok tatlı. Tralala tralala da var. Erkeğin kombini de güzelmiş.
Aa.
Aa!
Hmm.
Oha!
Olayım mı?
Aa!
Param yok.
Aa! Hi, aa.
Ama çok güzel şeyler veriyor.
Evet. Bir dakika.
Şu normalde elmasla satılıyor.
Evet.
Bu da. Bunları hiç görmedim zaten.
Oha!
Bunlar bende var. Bunlar da var ama olsun.
Bende de var.
Bunun üstü falan bende var. Bu çok gereksiz bir şey yani.
Bende yok. <laughs>
Ben
Ben bundan aldım. Ver bende. Bu var bende.
ama olsun, bekle. Belki daha güzel şeyler vardı. Onları alırım.
X T Plus'lar için de gelmiş.
Bilmiyorum, bekle bakarız. Kırmızı başlıklı tilki geri gelmiş.
Aa, Stitch.
Hı.
Aa.
Ama bunlar çıkıyor sadece. Bunları ben niye on elmas vereyim? Ben manyak mıyım?
Ya.
Ha, ne değişti şimdi?
Şu erkeğin kombini çok güzel.
Bunu değil mi?
Hmm.
Of, saça bak.
Bu arada güzel.
<gasps> Üstten benlik.
Kışlık. <laughs>
Ama ben bunun saçına aşık oldum.
Çok güzel. seksen beş bu arada az ben yatırdım.
seksen altı.
Ha. <laughs> Çok güzel ya.
Ben bunu annemden alacağım. Diyeceğim ki anne premium üyelik yerine bunu birkaç tane şey alabilir miyim diyeceğim. Ama ben bundan dayanamayacağım.
Alacak mı?
Ama on elmasım kalıyor galiba. Biriktiririm.
<laughs>
Şimdi reklamları izleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu anı sizinle de paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı?
İki ayaklı Hindistan cevizi.
Ama keşke flamingo çıksaydı. Olsun.
Ama yine de bu da güzel.
Adına ne koyacağım sence?
Çikolata.
Hayır. Kokonat demek. Hani bir tane içinde şey olan vardı ya.
Ne?
Hindistan cevizi olan çikolata vardı. Onun adı neydi?
Ee, Hindistan cevizli çikolata. <laughs> Cevizli.
Coco Star.
Aa.
Coco Star. Coco Star. Heh.
Oldu.
Şimdi kulüp nasıl oluşturuluyor arkadaş?
O şeylere bakalım mı? İlk girdiğimizde bir şeyler diyordu. Belki oradan görünüyordur. Ha, buymuş o şeyi.
Yazmıyor hiçbir yerde.
Arkadaşlık yerine gir bakalım. Kulübe katıl gibi bir şey var mı?
Yok.
Oha maşallah.
Hafsa almış.
Nasıl almış? Şeyi mi?
Dokuz. Ha, bunu sen de aldın.
He.
Ben de diğerini alsam.
Yok buradan değil. Buradan alabilir miyim bir yerlerden? Teşekkürler bacım.
Oha.
Ne bir dakika, görevlerde ne yazıyordu? Fashion Star mini oyunda. Fashion Star? E Fashion Star yok ki.
Aa, gelmiş mi? Crazy Run var. Aa. Aa. Sky ve Admin.
Gülüyor bunlar. Sürekli antrenman yapacağım. Sürekli. En iyisi olacağız. Değil mi Cosmo? Şimdi savunmanı kullan.
Arkadan birisi geçti yönetici olarak böyle.
Yönetici mi?
Bak.
Ne diyor bir dakika. Ne olursa olsun hazırlıklı olmalıyız. Grinch bizi yine hazırlıksız yakalamamalı. Sadık dostlarımızı savaş için etmeliyiz. Şimdi Şimşek özel saldırını yap. <gasps> Bu ne? Tavşik.
Aa.
Bir taşta üç kuş.
Bir koşuda üç ton beceri.
Tom ve Jerry.
Tom ve arkadaşları.
Aynen kardeşim, ben de inandım, bu senin. Ya nereden kulüp oluşturuluyor arkadaşlar? Bilen var mı? Ayarlardan var mıdır kulüp oluştur diye bir şey? Yok.
Aa.
Kulübe domumu.
O ne demek?
Kulüp. Kulübe diyor yani.
Çeviriden bakalım mı?
Boş ver şu an. Ama nasıl oluyor ya?
Neyse bekle. Fashion Star'a girelim abi. Üf.
Bir dakika bak. Bir şey göstereceğim.
Ne demek araç kullanamam?
Niye araç kullanamıyorum? Aa.
Araç kullanma yasağı mı geldi bacı?
Bir dakika bir şey göstereceğim bak.
Girdik ya oraya, yok.
Hayır. Bak burada bunlar görünüyor ya. Bu hayalet. Sen ayarlara girdiğinde bak hayalet var.
Ama birbirimizin kulübüne niye katılamıyoruz mesela? Aa, Fashion Star var.
Aa.
Ben tabii ki Fashion Star'a girmem. Coco Star. Julie Star. Esma sınıf.
Sınıf.
Sınıf bulmuştuk ya.
He. Ay.
Bir dakika, şurada Rainbow High şeyleri var.
Çok sevimli diyor.
Sevimli mi yapacağız konuyu?
Aa.
Bir dakika, şuradan pembe ayakkabıyı seçelim. Tatlı yüz yok, buradan seçeceğim.
Buradan sevimli bir şey yok ki burada.
Buradan giyineceğim. Giyebilirim. O güzel oldu aslında.
Evet.
Ama sevimli diyor.
Aa! Bence bu kombinle kazanılır ya.
Evet.
Ayakkabımı da şundan yapsak. Yüzümü de bundan yapsak. Ay tamam yaptım.
kırk sekiz saniye daha var. Ay, ha, yüz.
Çok iyi olmadı mı?
Evet.
Sahneye çıktığımda da şöyle bir dans yaparım. Bunlar net kazanılmayacak zaten.
Evet.
Aynen kardeşim, sen Moonlight'sın. Aynen kardeşim, aynen aynen.
<laughs>
Oha! İlk sırada biz varız.
Aa, Volts ışıkları var.
<laughs>
Yine Volts.
Bu ne?
Yaptığı kombine bak ya.
Bunun şirinle ne alakası var ya? E.
Bunlar galiba çok çirkin diye anlamışlar.
Ama üstle alt biraz uyduğu için bir puan.
Bir de ten rengi koyu.
Bu birazcık tatlış olmuş.
Evet.
Bu yüzden bir puan.
Yüzünü birazcık daha tatlı yapabilirdi.
Evet, o zaman benden üç puan alırdı.
on on diyor.
Ha, şey kombinini puanlıyor.
onda on.
Ben birinciyim bence. Ama o bizim en son bir puan verdiğimiz var ya, o da kazanmış olabilir. Bak o kazanmış.
Ya. Ama
Ağzınızı mı?
bunların hiçbiri hak etmiyordu kazanmayı.
Bunlar sekiz puanı nasıl hak ediyor? Of ya.
Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.